1453 pivot sisteminde gün periyotta tarama için sadece videomuzu anlatacağız. Amacımız pivotlara en yakın hisseleri bulmak. Hani örneğin şu noktada pivotu bulmak nasıl yapılır onu göstereceğim. Sorgu sistemine girip 1453 Explorer'a basıp senetler diye seçip yaptığınız zaman, ben daha önce yapmıştım. Size gelecek gün periyot seçiyoruz. Hesapla diyoruz. Şöyle benimki hazır olduğu için bir daha yapmayacağım. Kısa bir video olsun maksat değil. Şimdi Boğa Cross'a göre pivot yüzde primli, yani Boğa Cross'a göre primli olarak şu şekilde sıralatma yapıyoruz. Buradaki rakamsalın yüzdeliğin amacı şudur. Hani ana nokta dediğimiz en alttaki pivota uzaklık. Mesela diyelim ki ben gri noktaya yakınları bulmak istiyorum. Üstünde olsun veyahut da az altında olsun. Mantalite nedir? Hani amacımız ne olacak? Gri noktadan üst pivot noktaya hedeflenmek için bu noktada hisseleri bulmak. Yani griden fuşya'ya geçiş alanı diyelim. Sıralama yaptığımız zaman %100 dediğimiz nokta o nokta, yani gri pivot çizgisidir. En yakın nokta %100 olmalıdır. %94 onun bir altında, yani altında hemen, örneğin açacağım hemen Banvit'i, altında demektir. Yani çizgiye çok yakın ama altında kapalı hala. Şu da zaten renksel olarak da belirtilmiş. Üstüne geçmişse hemen üstünde kapanmış demektir. Zaten sağında da hemen cross yaptığını da belirtir burada. Mesela bunlar hemen üstünde bugün sonbaharda kapatmışlar. Örneğin Tekton hemen gri bölgenin üstünde. Bunlar alansal, hani hissenin o alanın en dibine, diyelim ki amacımız nedir? Şu alanın en tepesinde satmak, bu alanın en dibinde bulmak. Yani griden, gri çizgiden, yani şu noktadan gri çizgiden fuşya çizgiye geçiş.
Bu LNG1 çizgisi oluyor arkadaşlar. Şurayı açtığımız zaman hani çizgilerin değerleri burada zaten belirtiliyor. Hangi çizgi hangi çizgi arasında. Aynı zamanda şu altta da, şu alt panelde de göreceksiniz zaten. Şu panelin alt panelin üstü SHR çizgileri. Yani SHR dediğimiz %0 ile 50 arası. Yani şuralar SHR pivotları temsil eder. Şu noktalar alt nokta LNG 1 ve LNG 2. Yani yeşil LNG 1, gri LNG 1, fuşya LNG 1, turkuaz LNG 1 tekrardan döngü başa dönüyor. Yeşil LNG 2, gri LNG 2, fuşya LNG 2, turkuaz LNG 2 diye fiyatlar yukarıya doğru açılmalar yapıyor. Şu an mesela fiyatın bu aralıkta olduğunu belirtiyor. Nedir bu aralık? İşte taramada bulduğumuz gibi mesela en yakınlardan atıyorum yukarıya giderse hani %50 prim üretebilir gibi. Tekrar taramaya döneceğim. Örneğin fuşya'daki geçişleri bulmak istiyoruz. Yani bir üst kanalda olup hani şu noktadakileri bulup üst kanalı hedeflemek istiyorsak hemen yüzdesel olarak zaten burası ana noktaya göre, mesela bu ana noktaya göre %100, bu ana noktaya göre %200, bu ana noktaya göre %300. Yani bulmak istediğimiz bu ana nokta, ana noktaya göre %200 oranında yakınları bulmamız lazım. Zaten renksel de burada gene belirtilmiş. Mesela en yakınlardan Silver, Nuh Çimento, Klimasan gibi bulabilirsiniz. Mesela hemen ben Silver'ı açayım tekrardan. Mesela amacımız nedir? Şu turkuaza, bu daha önce yakın mesafede gitmiş zaten. Şöyle Nuh Çimento mesela şu an o bölgede tutunmaya çalışıyor. Kendine bu bölgeyi seçiyor yani. Bu süreç hani zaman süreci olarak baktığınız zaman 15 gün, 20 gün sürebilir, bir ay sürebilir, 3 ay sürebilir. Yani sürekli bu bölgeye işleyebilir. Bazen de seriye takar, yani 5-10 günde bu işi de bitirebilir. Yani bu arz taleple ilgili bir şey. Hani bizim buradaki amacımız nedir? Buradaki çizgilere yakın olanları, hangi çizgiyi arıyorsak burada tarımda rahatça bulabiliyoruz. Yani tabii bu boğa alanı, boğa hissesi taraması buradan yapılıyor. Bir de ayrıyeten ayı bölgede olup ayının hani kim vardı mesela örneğin şu an çok fazla ayı bölgede hisse olmadığı için mesela ben Doko'yu vereceğim hemen.
Mesela az önce diğer dersimizde biz genel analizi anlatmıştık. Oraya bakmadan bunu anlamanız biraz zor olabilir ne demek istediğimizi. Hani Doku mesela ana dirence ne kadar uzaklıkta? %44. Yani mesela ana noktadan şu noktadan ana noktaya giderse genelde burada her zaman ana nokta, hani çizginin neresinde olursanız olun, uzun vade, orta vadede ana nokta hedeftir. Bir alt pivottaysanız bir üst pivottur. Burada burası birinci alandır, burası ikinci alandır. 3 diye gider aşağı doğru. Şu an birinci alanın içerisinde kendinin en dip noktasında devam etmekte. Ayı alanları da buraya göre sıralanarak bulunur. Mesela bu hisseler şu an kapalı ama ben görsel olarak vereyim bunları. Van Gıda ne yapmış? Ayı alandan çıkıp ana dirence ters akım. Bu da 1453'ün ters akımıdır. Yani ters akım yapmış. Bu tabii müzakere kapalı olan bir hisse olduğu için böyle bir talep olmuş. Bayağı direkt yükselmiş yani. Her hisse bu şekilde gitmez. Burada örnek verebileceğimiz İDAS da kapalı bildiğim kadarıyla müzakere. Mesela şu şekilde. Bu da bu direnç üstü ama hala alanı ayı demek. Boğaya geçmek için bir süreç gerekecek ya da seri bir çıkışla yukarıda karşılayacak. Amacımız nedir? Ayıdaki hisseleri bulmak için de buradaki yüzdesel, hani aşağıdan yukarıya yüzdesel oranları bu şekilde sıralatıp bulabiliriz. Örneğin en aşağıda gözüken hisselerden birisi Halkbank'tır. Halkbank ayı alanının en dip noktalarında olanlardan biri. Şu an tarama şeklimiz bu şekilde kullanılabilir. Aynı zamanda ikinci bir taramamız var. 1453 pivot taramamız var. Yalnız bunu çalıştırırken grafikten sorgu 1453'ü açmanız gerekiyor. Yoksa sıralama yaptığınız zaman başlıklarda sorun yaşayacaksınız. Burada sorgu 1453 pivotu grafiğe ekliyorum. Aynı grafiktir zaten. Nedir? Buradaki amaç da aynı mantık, sadece şöyle durduracağım ben. Hani hesaplama şöyle açık alan ayı bölgeyi belirtiyor. Yani şurası ayıya uzaklıklar hissenin. Bu alanda koyu renkli zemin, gri alanda boğaya uzaklıklar. Şurasını boğa cross uzaklığa göre sıralattığımız zaman az önceki taramanın aynısı. Yani yüzdesel olarak ben şu an hisse şeyi durdurduğum için geriye hisseler çıkmadı. Yüzdesel olarak yakınlıkları. Yani bu örneğin kim var diyelim? Alkar. Açalım şuraya.
Ana pivot noktaya göre, yani boğa alanın en dip noktasına göre, başlangıç noktasına göre %200.8 primli. Yani şöyle trendle de göstereyim. Şuradan başlıyor. Yani şu noktaya göre %200.8 primli diyor. İşte SHR çizgilere göre uzaklığını belirtiyor. Yüzdelik. Bu hisse şu an nerede? LNG 1 Fuşya'da şu an. Mesela ben bu hisseye yakınları bulmak istiyorsam şurada sıralatma yapıp LNG 1'e en yakınları bulmak için, yani ona en yakınlar mesela %0'dan başlar. Hani şu an Alkar diyor ki LNG Fuşya'ya %2 primle. Yani Fuşya'nın üzerinde %2 primle. Şu da LNG'ye en yakın eksi. Yani hemen %-1 altında. Hangi çizginin uzaklık yakınlık mesafesini istiyorsak buradan da bulabiliyoruz. Hani eksiler ona uzaklığı aşağıya doğru, artılar yukarıya doğru uzaklığı. Mesela AKGRT yukarıya doğru uzaklığı. Aşağı doğru mesela Alcatel %14 uzakmış mesela. Örneğin Alcatel'i açıyorum. Neye uzaklık? Boğa turkuaz LNG 1'e. Hemen maçı açıyorum mesela şu ana noktaya göre, yani yukarıya gitmek istese yüzde ne kadar fark var? %14 civarında bir prim şeyi farkı var. Şöyle göstereyim. Yani o noktaya %14 uzak fuşyaya, turkuaza. Yani her çizginin yakınlık uzaklık mesafesini bu şekilde sıralatarak hisseleri buradan da bulabilirsiniz. Aynı dediğim gibi buradan 1453 pivotu seçiyorsunuz. Senetlere basıp buradan senetleri seçiyorsunuz. Gün periyodunu seçili olacak. Hesapladığınız zaman çıkar zaten. 1453 taramamız bu şekilde iki tane var. Bu şekilde hisseleri, istediğiniz bölgedeki hisseleri, hangi ayı bölgede, boğa bölgedeki hisseleri buradan rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar.